Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiç yapmadığım bir şey deneyeceğim. Hayır, diyemesem miydi? Video izleyeceğim. Ne yapacaktım lan ben? <laughs> Evet, bunu izleyeceğiz. Bir önerdi, ben de izleyeceğim. Ne yapayım? Korkunç açmıyor. Özel harekat açacak. Boş verin. Açacak işte.
Tarz sahibi olman çok doğal. Çünkü yatağın İstikbal Royal Exclusive.
İstikbal Soho serisinden Royal Exclusive.
Öbür videoyu sesi çok açmışım.
Aslanlarım, Bordo Bereli. Bugün çok büyük bir operasyon var.
Hayattaki şans.
Bugün sınır kalekolumuzu maalesef ki işgal eden hainleri oradan sürmeye gideceğiz. Evet, bir karakol değil, bir kalekol. Biliyorsunuz kalekollar sınırlarda inşa edilmiş, karakollardan daha dayanıklı olan kale tipi yapılardır. Senin sakalın mı var? Abi hani sakalımız yok ki sözümüz tutulsun falan diye bir laf var ya, ben hani oradan şapıp bir sakal bıraktım ama. Saçmalama asker, bir bordo berelinin sakalı olmaz. Nasıl olur? Tez jilet getirile. Bu adamın sakalları kesile. Muhtemelen oyun nazizliği canım. Normalde bırakmaz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te özel harekat modlarına devam ediyoruz.
Allah.
Bugün gördüğünüz gibi bordo bereliyiz arkadaşlar. Efsane bordo berelilerden olacağız ve bugün işgal altındaki kalekolumuzu kurtaracağız. Kalekollar sınırdaki dayanıklı yapılardır. Zaten bordo bereli komutanı da açıklamıştı az önce. Bugün gideceğiz, kalekolumuzu kurtaracağız. Maalesef ki istila altında. Gördüğünüz gibi aslanlar gibi bordo berelilerimiz burada. Ellerinde de bizim Türk yapımı silahlar. Bugün oraya gideceğiz. Hainler olduğunu vereceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi başlayalım. Ve fırsattan istifade kalekola saldırmışlar. Kalekolumuz düşmüş. Maalesef ki 3 tane koruma varmıştı. Malum diğer askerler karargaha gitmek zorunda. O yüzden fırsat bilmişler ve kalekolumuzu ele geçirmişler. Üstelik içeriği yakıp yıkıyorlar ve yağmalıyorlarmış. Denildiğine göre zırhlı personel araçları falan çalınmış. İçeride hiçbir şey bırakmamışlar. Vay hainler! Komutanım emredin gidelim. Hadi öyleyse gidelim. Yürüyün. Araca geçin. Hadi aslanlarım. Doluşma vakti. Binin binin. Jesus mu? İlginç. Gerçekten ilginç. Oo. Evet. Oyunun azizlikleri devam etmeye devam ediyor. Binin çocuklar binin. Durun ben arka kapıyı açayım ya. Hangi tuştu? Ha bu. Şunların hiçbir alakası yok. O zaman onlara niye basıyoruz ki? Şunları kapatalım. Zaten kapı kullanmıyorsunuz değil mi? Doğru. Çok ilginç insanlar.
Hadi bakalım. Gidelim ve kalekol basmak ne demekmiş şu hainlere bildirelim. Onlar gününü görecekler. Bu araç iyi güzel hoş. Lakin devrilme ihtimali yüksek olan bir araç. O yüzden sıkı tutunun. Aman diyeyim. O hayda o dönmesi zor. Bayağı zor. Şuradan şöyle dönelim. Okey. Kapıyı inşallah açarlar. Hey asker, kapıyı kaldıracak mısınız ya? Bir zahmet el atsanız. Aman kır geç. Geç bir şey olmaz. Hadi bakalım. Bakın içini de göstereyim. Böyle bir şey. Acayip şekil değil mi? Oğlum nereye bakıyorsun lan? Önünü gösteriyorum sana. Aa o ne? O önündeki ne lan? Tost makinesi gibi. <laughs> Tost makinesi de değil de. Ne o? Vallahi bilmiyorum komutanım. Ben bindiğimde içerideydim. Onu fark ettim. Sen sonradan koydun demedim ki. İlginç bir alet. Dokunma patlar neyin? Gördüğünüz gibi hız burada yazıyor. Lakin yarım yazıyor. Gerçekten niye böyle? İlginç değil mi? Çocuklar, kalekola yaklaştık. Bu mesafeden görünmesi lazım zaten, bir dakika. Hava da yavaş yavaş aydınlanıyor. Kalekolumuz görünüyor mu? Görünüyor olması lazım. Aa bakın orada komutanım. Gördüm. Hani nerede? Aa evet orada. Şimdi fark ettim.
Arkadaşlar bir de telefonu şöyle bir özellik var.
Yüklenmesi biraz zaman aldı demek ki. İlginç.
Yapabiliyor musun?
İşte kalekolumuz orası. Fazla uzakta değil zaten. Hainler ne cesaret edip buraya girmişler bilmiyorum. Lakin onları çıkartması çok daha zevkli olacak. Tabi şuradan hatasız bir dönüş. Bakayım. Mümkünse. Tamam, güzel, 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 güzel. Ordu ekipmanları olduğu için bunlar ağır biliyor musunuz? Dönüşleri falan zor oluyor. Lakin kolay kolay devrilmiyorlar. Şu yaklaşık 20 ton maalesef aşırı zırhlı bir araç. Yani kolay kolay kurşun geçmez. Kurşunu bırakın roket geçmez. Lakin gördüğünüz gibi dönüşler Allah! Gördüğünüz gibi HK-33'tü galiba.
PK 33.
Sıkın beyler. Sıkıyorlar. Sıkın. Allah yat. Sıkın beyler. Komutanım dikkat edin. Merak etmeyin, merak etmeyin, ben iyiyim. Bacağımdan vuruldum. Sıkıntı yok. Tamam. Uf. Ne vurdu? Oğlum first person efsane lan. Acayip bir silah olmuş ha.
Arkadaşlar GTA çekmemi istiyorsanız like atın.
İlerleyelim beyler. Oo. Oo. Kendini aşağı attı. Yürüyün aslan.
Tecavüz günü.
Operasyon sandığımızdan daha uzun sürdü. Deşin çocuklar. Oo.
Giriyorum. Giriyorum. Akşam oldu lan.
Arkadaşlar bu arada biz 50 abone olunca ben bir şey yapacağım. Diyorsunuz ki <clears throat> hadi dediniz, neden kardeşine ikinci video yapmıyorsunuz diyorsunuz. Kardeşim istemiyor mecbur. Kanala sadece ben bakabiliyorum. Başka hiç kimsem yok.
O adam sandım. Işık var mıydı? Flash yok değil mi silahta? Keşke flash'ı taksaydık.
Biraz motor çalar.
İlerliyorum. At silahını. Şunları. Beyler sıkın. Gösterin şunlara. Saklan saklan saklan. Devam edin çocuklar.
Reklam çıkmıştı.
Arabalarını patlatın. Bombamız yok mu? Oğlum biriniz el bombası versin. Buyurun komutanım. Eyvallah. Şöyle bir tane atalım. Bir tane daha atalım. Bir tane daha. Tamamdır. Silahımızı çekelim. Bu değil, bu yerden aldığımız. Bu. İlerleyelim. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Bir de pusu atarsınız ha.
İyi kanları sevmiyorum.
Hepsi etkisiz hale getirildi. Demek arkamızdan pusu ha. Pusu.
Evet arkadaşlar, videomuz ne yazık ki bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.